Evlilik sadece aynı çatıyı paylaşmak değil, aynı yöne bakan, aynı duayı eden iki kalbin yolculuğudur. Gerçek sevgi zor zamanda belli olur. Eşlerimizin hatalarını görmek kolaydır. Ama hatayı örten bir kalbe sahip olmak, işte asıl güzellik budur. Bir alim der ki, evlilik iki sabrın birleştiği yerde huzur bulur. Bazen konuşarak değil, susarak, bazen kırılarak değil, onararak sevilir insan. Ne yapalım? Eşlerimize her gün yeniden değer verelim. Çünkü aynı kişiye defalarca aşık olan, saygı gösteren, sevgi besleyen kalpler en sağlam yuvaları kurarlar. Şunu da hiçbir zaman unutmayalım güzel insanlar. Evlilikte mutluluk kusursuz bir insan bulmakla değil, kusurlarıyla sevmeyi öğrenmekle başlar. Kusursuz sevmek, kusurlarıyla sevmektir. Kusurları örterek, dua ederek ve en güzele yaraşır bir kul olarak. Rabbim eşlerimizi ve bizleri salih ve salihalardan yapsın inşallah. Amin.